Arkadaşlar fizik bilimine girişin ikinci kazanım kavrama testinde karşınızdayım. Şimdi ilk sorumuz aşağıdakilerden hangisi türetilmiş bir büyüklüktür? Burada şunu hatırlıyorduk. Temel büyüklükleri kısa muz diye kodluyorduk. Kısa muz haricinde kalan her şey türetilmiş büyüklüktü. Bir de burada bilmemiz gereken vektörellik ve skalerlik, yönlü büyüklükler vektörel, yönsüz büyüklükler sayısal değer olanlara skaler diyorduk ve bunun üzerine bir test kurmuşlar. Bu testi çözeriz çok hızlı bir şekilde, sizin için de çok problem yaratmayacak. Aşağıdakilerden hangisi türetilmiş bir büyüklüktür ve ona ait bir birimdir diye sormuş. Temel olmayanlara bakacağım. Kelvin sıcaklığın temel birimi, amper akım şiddetinin temel birimi, metre uzunluğun temel birimi, kütle kilogram temel birimi ama Newton kuvvetin birimidir ve kuvvet türetilmiş bir büyüklüktür. İkinci soruda temel büyüklüklerin SI birim sistemindeki karşılıkları ile ilgili hangilerinin yanlış olduğunu söylemiş. Biz burada direkt hemen baktığımızda elektrik akımını volt diye vermişler. Elektrik akımının birimi volt değil amperdir diyoruz. 3 numaralı sorumuzda aşağıdakilerden hangisi fizik bilimine göre temel bir büyüklük değildir? Kısa muz diye kodladığımızda hacim diye bir temel büyüklüğüm yok. Uzunluğun türetilmiş halidir. O yüzden hacim bizim için türetilmiş bir büyüklük. Hatta 3 tane temel büyüklük olan uzunluktan türetilmiş. Kuzeye doğru 10 metre bölü saniye hızla giden, yani birim zamanda alınan yol, yani bir hız birimini vermişler. Hangisinin doğru olduğunu soruyor bize burada. Hız vektörel bir büyüklüktür, yönlüdür, temel bir büyüklüktür, yanlış. Burası için alınan yol ve zaman iki tane temel büyüklükten türetilmiştir. Bu varlığın hızını belli eder demiş. Evet, tanımsal olarak metre bölü saniye hız ile ifade ediliyor. Bu arkadaşın hızını veriyormuş. Aşağıdakilerden hangisi fizik bilimine göre temel büyüklüklerden birine aittir demiş. Yani kısa muzda yine kodladığımda akım şiddetine karşılık gelen amperdir. Geriye kalanların her biri birer türetilmiş büyüklük. Aşağıdakilerden hangisi vektörel bir büyüklüğe aittir? Yani yönü olan ve ayrıyeten temel büyüklüklerin hepsi skalerdir. Temel büyüklük olmayan diye de kodlayabilirsin kafanda. Saniye, Kelvin, kilogram, kandela bunların hepsi temel büyüklüktür. Bunların hepsi skalerdir. Fakat Newton bir kuvvet birimidir ve yönü vardır. 7 numaralı sorumuzda kütle kavramı ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğunu söylemiş. Temel bir büyüklüktür. Burası için birimi kilogramdır. Sembolü M'dir. O yüzden bu üç bilgi de bizim için doğrudur deyip geçebiliyoruz. Işık şiddetiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Işık şiddeti 7 tane temel büyüklüğümden biri. C şıkkında ışık şiddetinin türetilmiş bir büyüklük olduğunu söylemiş. Hemen bu bilgiye yanlıştır diyorum. Aşağıdakilerden hangisi SI birim sistemine göre temeldir? Santimetre değil metre olacak. Saniye evet temel. Celsius değil Kelvin olacak. Ton değil kilogram olacak. Amper evet temel bir büyüklük. Litre hacim birimi uzunluğa denk gelir. Yani onun da birimi yine metre cinsinden olacak. Hangileri temel büyüklüğe aittir demiş. 2 ve 5'i bulup işaretliyoruz.
Aşağıdaki büyüklük birim eşleştirmelerinden hangilerinin yanlış olduğunu soruyor bana. Kuvvet Newton, basınç Pascal, kilogram kütle, fakat elektrik akımı amper diye vermiş. Bu dördü de doğru. Güç birimi için verilen gücün birimi watt olmalı. Evet, 11 numaralı sorumuz bir kuvvet sorusu. Bileşke kuvveti ya da toplam kuvveti soruyor. Sağ tarafı sol tarafa eşitleyeceksin. Bak sağ tarafa doğru 12 var. Sağ tarafa doğru 17 var. Yani toplam sağ tarafa doğru 29 var. Sol tarafa doğru 9. Sağı sola eşitlersen sağ tarafta 20 fazlalık kaldı. O zaman bileşke kuvvetin 20'dir diyebiliyorsun. Yani sağ taraftakileri sol taraftakilerden çıkart. Burada bir kamyonu çekmeye çalışan 3 tane çocuk. Üçü de farklı kuvvetlerle 300, 250 ve 100 de çekiyormuş. Bileşkeyi ya da kamyonlukları toplam kuvveti soruyor. Hepsi bu tarafa doğru çektiği için topla hepsini 650 cevabına ulaştı. Çok basit, çok rahat bir test.